Farklı mantıktaki soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bakın benzer bir soru önceden sormamıştım. Şimdi bu sorumuzda hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda özdeş KM cisimleri şekildeki hız vektörüyle düşey olarak atılıyor diyor. Buna göre cisimlerin atıldıkları yükseklikler oranı H1 bölü H2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. K cismi V hızıyla atılıp 2V hızıyla yere çarpmış. M cismine baktığımızda V bölü 2 ile atılıp 3V hızıyla yere çarpmış. Şimdi haliyle pratik yolla soruyu çözmek istediğimizde bakın V'ye 20 diyelim. Niye 10 demediniz öğretmenim? Çünkü buradan 5 çıkıyor. 5 de gıcık bir değer. Onun için V'ye 20 demek istiyorum. 20 metre bölü saniye hızla. Bu da arkadaşlar 2'ye böldüğümüz için 10 metre bölü saniye hızla atılmış. V'ye 20 dediğimiz için bu 60 metre bölü saniye oldu. V'ye 20 dediğimiz için de bu 40 metre bölü saniye olmuş oldu. O halde birincisi için düşünüyorum. 20 ile attık şimdi. İlk saniyede 25 metre, sonra 35 metre şeklinde yollar aldı mı? 20'den 40'a 2 saniye geçtiği için buranın yüksekliği ne çıktı arkadaşlar? 60 metre yapmış oldu. Peki ikinci cisme bakalım. 10'la attık. İlk saniye içerisinde 15 metre, sonra 25 metre, 35 metre, 45 metre ve 55 metre yol almış olacak. Son saniyede 55 metre yol aldı. 5 saniye geçmesi gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bunları topluyorum. 55, 45 ikişerli toplamak daha güzel. Burası arkadaşlar 100 yaptı. Şurası da 60, 160, 15 de burada 175 metre yapmış oldu. Yani oranladığımızda H2'de 175 metre çıktığı için H1'in H2'ye oranı sorulmuş. O zaman 60'ın 175 metreye oranı çıkar. 5'e bölüyorum 12. 5'e bölüyorum arkadaşlar 35 yapmış oldu. 12 bölü 35 şeklinde bir cevap doğru cevabımız olmalı diyeceğiz. Daha da sadeleşmiyor. Bunu başka yolla çözemez miyiz? Çözeriz. Şimdi burada zamansız denkleminden, ortalama hızdan, grafikten her birisinden yararlanıp çözebiliriz. En basiti buradan zamansız denklemini kullanmak arkadaşlar. Kullanıyorum. V sonun karesi eşittir V0'ın karesi artı 2G H formülümüzü kullanacağım. Formül bu. Şimdi birincisi için yazıyorum. Son hızın karesi 4V kare eşittir ilk hızın karesi V kare artı 2 tane G çarpı H1. İkincisi için de yazalım arkadaşlar. Son hızımızın karesi 9V kare yaptı. İlk hızın karesi V kare bölü 4 yaptı. Artı 2G çarpı H2 dedim. Şimdi H1'leri şu G'ler aynı olduğu için atıyorum. H1'leri yalnız bırakmaya çalışıyorum. H1 bölü H2 oranı bakın buradan. Bunu buraya attığımızda 3V kare çıkmış oluyor. 3V kare diyelim şöyle. 2G'ler aynı olduğu için onları komple attım kenara. Sonra bunu bu tarafa attığımızda 9V kareden V kare bölü 4'ü çıkarırsak 36 eksi 1 35 bölü 4 yaptı. Yani burası da 35 bölü 4 V kare çıkmış oldu. Karşımıza 12 bölü 35 şeklinde bir sayısal değer de çıkmış olur. Yine ortalama hızdan da yararlanabilirsiniz. Ama iki tanesi enough, yeterli. Demek ki cevap 12 bölü 35 şeklinde olmalı. Diğer videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, takipte kalın.